Şimdi izleyeceğiniz haberde uzun bir tarihi var. Bize insanlık dersi vermeye çalışan, soykırım yapmakla suçlayan Amerika'nın kirli tarihini anlatacağım size. Son katliam güney sınırımızda yaşanıyor. Amerika Irak'ı işgal ettikten sonra ülkede ayda ortalama 500 kişi ölüyor sevgili seyirciler. Iraklı heykelini devirdiği Saddam'a rahmet okumaya başladı bile. Ve hatırlatalım, Amerika Irak'ı neden işgal ettiğini açıklayamıyor dünyaya. Çünkü ne dese yalan çıktı. Üstüne üstlük bir de Afganistan'a girdi. Oradan da her gün ciddi rakamlarda ölüm haberi geliyor biliyorsunuz. Bizi soykırımla suçlayan ülke utanmadan Türkiye'den asker istiyor mesela. Madem Amerikalılara göre soykırımcıyız, niye bizden asker istiyorsun kardeş? Ellerin ne kadar temiz ey Johnny. 2 gün önce Türkiye'yi sözde soykırım yapmakla suçlayan Amerikalılar hiç mi kendi tarihlerini okumuyorlar? Ne oldu Amerika'nın gerçek sahibi Kızılderililere, Azteklere, Siyulara ve giderek siyah adama? Yoksa onları da mı Türkler katletti? Yürü git çakal. Çakal seni.
Amerika'nın sistematik soykırımı Kızılderililerle başladı. Amerika kıtasının gerçek sahipleri katledildi. 15. yüzyılda başlayan katliam 19. yüzyılın sonlarına kadar sürdü. Ama Amerika tarih boyunca Kızılderilileri vahşi bir ırk olarak gösterdi. Bir ırkı tarihten silen Amerika 1898 yılında da Meksika'yı işgal etti. Aynı yıl Küba'ya girdi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Nikaragua'yı işgal etti. Bu işgalin izleri 40 yıl sürecek terörü de başlattı. Somozo'nun başını çektiği Ulusal Muhafızlar isimli terör örgütü Amerikan karşıtı 300 kişiyi katletti. 40 yıl boyunca sabotaj ve suikastlar düzenledi. İkinci Dünya Savaşı'nda 1945 yılında Hiroşima'ya atom bombası attı. Japonya teslim bayrağını çekmeye hazırlanırken bu kez Nagasaki'yi bombaladı. 250 bin kişi öldü. Binlerce insan sakat kaldı. 1954'te binlerce Guatemalalı, 1956-59 yılları arasında 60 bin Kübalı öldürüldü. Dünyaya insan hakları dersi vermeye çalışan Amerika, 1965 yılında Endonezya'da işbirlikçi Suharto ile birlikte 1 milyon komünist ve ilerici Endonezyalı'yı katletti. Yine 1965 yılında Dominik'e paraşütçülerini indirdi ve 10 bin Dominikli'yi katletti. 1975'te Vietnam'dan kovulduğunda arkasında milyonlarca ölü ve sakat bıraktı. Amerika, Vietnam'da kişi başına aşağı yukarı 5 bomba attı.
1970-75 yılları arasında Kamboçya, Laos, Şili ve Arjantin'de darbeci generallerle yaptığı işbirliği sonucu on binlerce insan öldü. 1983 yılında Lübnan'a müdahale etti. Yine aynı yıl Grenada'yı işgal etti. 1986'da uluslararası haydutluk örneği sergileyerek Libya'yı bombaladı. 1000'e yakın sivil öldü. 1991 yılında Irak'ın Kuveyt'e girişini bahane ederek Irak halkına karşı bomba yağdırdı. Amerika sadece 1946 ve 1975 yılları arasında tam 215 kez askeri güce başvurdu.
No, sayabildin mi? 1,5 milyonu 100 kat aştı be Amerika. Sayabildin mi öldürdüğün dünya nüfusunu?